Olgunlaşma enstitülerimiz Türkiye'de geleneğin günümüze taşınmasında yıllardan beri çok önemli katkılar sağlamakta. Özellikle dokuma alanında, günlük yaşam malzemelerinin üretiminde olgunlaşma enstitülerimiz her zaman rehberlik vazifesi görmüştür ve bu nedenle de Cumhuriyet'in ilk kuruluş günlerinden itibaren de gerçekten kendi yerli terzilerimizi, modacılarımızı, tasarımcılarımızı yetiştirme bağlamında da çok önemli katkıları olmuştur. Biz de son yıllarda özellikle Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece geleneksel üretim değil, aynı zamanda o üretimi yeniyle birleştirerek tekrar kullanıma sokma, bir süs eşyası şeklinde değil de günlük yaşamın içerisindeki o geleneksel motifleri, geleneksel tınıları taşıma ile ilgili yeni çalışmalara ev sahipliği yapıyoruz. Tabii bu süreçte Emine Erdoğan hanımefendinin gerçekten çok büyük destekleri oldu. Olgunlaşma enstitülerinin modernizasyonu, gelenekle, geçmişle geleceği birleştirme fonksiyonunu sağlamadaki kapasitesini artırmada çok önemli destekleri oldu. Kendilerine minnettarız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk moda akademisini ziyaret ettik. Gerçekten çok kısa sürede arkadaşlarımız çok önemli bir yapıyı koruyarak bu anlamda çok önemli bir açılıma imza attılar. Buradaki amacımız Türkiye'nin uluslararası arenada faaliyet gösterecek modacılarını burada yetiştirebilmek. Yani buradaki nihai amacımız bir yerel, sadece yerel bir moda akademisi olarak fonksiyon icra eden bir birim değil, eğitim birimi değil. Aynı zamanda e, moda ajanslarıyla, diğer uluslararası e, bu alanda çalışan tüm birimlerle entegrasyonu, bağlantıları çok güçlü uluslararası bir moda akademisini hayata geçirmek. Gerçekten bunu yapabilecek kapasitesi de var. Buradaki e, çalışanlarımız, e, sürece katkı veren herkes e, bu anlamda da çok ciddi bir konsantrasyon da sağlamışlar. Ben tabii bu sürece emek veren, buranın bu hale gelmesine büyük emek veren kıymetli İstanbul Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ederim. Tabii eşime de teşekkür ediyorum. Ee, onun da çok katkısı oldu bu süreçte. Burada çalışan tüm, emek veren tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'nin moda ile ilgili de e, çok önemli bir açılım yapmasına katkı verecek bir merkez olacağına inancım tam. Bu yönde de bakanlık olarak her türlü desteği sağlayacağız.
Modayı uluslararası boyutta ele alabilen, genç, inoaktif, e, sektörü yakından takip eden, uluslararası boyuta taşıyabilecek ünlü modacılar geliştirmek için devlet eliyle kurulan ilk moda akademisidir burası. Türkiye'de ve dünyada örnekleri incelendiğinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın önderliğinde e, genç yetenekleri keşfedebilecek ilk moda okuludur diyebilirim.
E, keşfedilmeyi bekleyen, yaratıcı, e, dünyada öncü moda okullarına gidemeyen, e, maddi e, gücü olmayan kişilere işte biz devlet eliyle bugün burada e, eğitimler vereceğiz. E, tamamen ücretsiz olacak. Moda tasarım alanının öncülerini yetiştirebilecek, uluslararası boyutta ele alabilen en iyi moda akademisiyiz diyebilirim.
Olmuş hakikaten. Elinize sağlık yani.
Bina, bina çok kimlikli bir bina.
Evet.
Yerleri
İki yıllık moda tasarım öğrencilerimiz eğitim öğretim görüyor Sayın Bakanım.
öğrencilerimiz.
Çok güzel. Bir eksiklik var mı? Gördüğünüz. Ya şu olsa daha iyi olur buradaki eğitimin kalitesi dediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam.
Merhaba, oturun, oturun, lütfen oturun ya. Oturun arkadaşlar.
İle de yenilebilir şekilde. Daha sonra bu şekilde kakao çekirdeklerini elde ediyoruz ve bunları melanjör makinamızla eriterek o e, sıvı kıvama getiriyoruz. Herhangi bir şeyle değil, bizzat kumaş üzerine yapıyoruz ve bu hale getirdiğimiz
Hangisi var bizde?
Ben başlayacaktım yani ama varmış.
Aman aman gençler.
Konservasyon çalışmaları yapıldıktan sonra sergiledik.
Bunu da buraya sergileyelim.
Öğrencilere ışık olması.
Buradayız efendim.